Güzel gözlüm. Deli kalbime söz geçiremiyorum. Seninle oturup sohbet ederdim. Ne yazık ki temizlik yapıyorum.
Çal.
Temizlik yaparken evet ayağımı kırdım.
Bak ben orada olmadan anlayabildim.
Bütün kalbimle
Dumanlardır derdim, hani gözlerin var ya.
güzel gözlüm demiş yine ya. İnşallah oraya gelip görüşürüz. İnşallah benim tahmin ettiğim gibi bir beysin.
Yakın gözlüğü nerede Demir abinin?
İnşallah <laughs> arkadaşlığımızı paylaşırız. Ki tabii.
Kutuyu da açabilir misin bir Demir abi? Merak ettik içinde ne var? Havlu mu? Aa.
Beni öpüşün var ya.
Çok teşekkür ediyorum. Çok çok naziksiniz.
Görmez hiç kimseyi senden başka, senden.
Demir abi, Emine Hanım'ı çok merak ediyoruz. Eminim sen de öyle. Ama bir mektup var Emine Hanım'dan evvel. Mektubunu göndermiş. Ben okuyacağım. Kendisi okumamızı rica etmiş. Zuhal Hanım okursa sevinirim demiş. Güzel gözlüm. Gözlerinde dünya kurduğum. Cenneti dünyada yaşatanım. Ben senin yanına gelmek istiyorum. Ama benim ailem çok kalabalık. Gören olursa laf olur. Sevdanın en güzel yanısın. Sen aklıma düşünce inan ben kendime gelemiyorum. Bunları yazarken bile yüreğim pırpır ediyor. Her gün dua ediyorum. Rabbim ömrünü ömrüme nasip etsin diyor. Birinci gönderdiğim güller güzel gözlerin için, ikinci güller aşk için, üçüncü gönderdiğim kırmızı güller ise seni çok seviyorum demek içindi. İki tane daha gönderiyorum. Onlara da sen isim koyarsın artık. Seni Rabbime emanet ediyorum. Allah'tan bir dileğim vardı, Rabbim kabul etti. Sen otururken senin resmini çektim ve bordo bir ceketin vardı. Ömür boyu saklayacağım o resmi. Seni rahatsız ettiysem özür dilerim Emine. Şimdi hanımefendinin biraz çekinceleri var. Yayına çıkıp çıkmamakla ilgili burada da belirtmiş ailem biraz kalabalık diye. Fakat gerçekten sana aşık bir hanımefendi. Demir abi öyle söyleyebilirim yani. Mektup, ne diyorsun mektuba?
Vallahi
Ben biraz hızlı okudum, vaktimiz kalmadığı için kusura bakma.
saygı duyuyorum bir kere ilk önce.
Hı hı.
Tabii kendisini henüz tanımıyorum. Bu tür duyguları karşılıksız yaşamak çok acı. Ne olacağını ben de bilmiyorum şu anda.
Peki o zaman çağıralım mı? Hazır mıyız? Emine Hanım geliyor Demir abi için.
Emine Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim hayatım. Sen nasılsın?
Ben deyim. Göstermeyeceğim mi yüzünü?
Aa.
Tamam tamam, çekme çekme. Biz görmüyoruz zaten şu an. Heyecanlı mısın?
Evet, kalbim duracak neredeyse hayatım.
Ay, mektubun çok güzeldi.
Teşekkür ederim. Ay sana sarmaşabilir miyim hayatım?
Şöyle biraz boynum tutup şöyle şöyle. Oh. Keşke görseydik, maşallah gözler de mavi mavi.
Ay bana yok. Yok, yok, yok.
Ha, öpeyim.
Çevrem çok yani.
Ha.
Onun için oğlum.
Demir abi bu kadar yoğun mu duyguların?
Evet.
Ne zamandan beridir?
Yayın başladığından beri gördüm.
Yayın başladığından beridir.
Evet. Onun yüzünden yemeklerimi de yaktım hayatım.
Duydun mu Demir abi, onun yüzünden yemeklerim yandı diyor.
Evet.
Hiç ben böyle bir şey etmezdim ama ne bileyim ben.
Biraz yüksek sesi. Hiç böyle bir
Böyle sevgi bir şey etmezdim ama ilk sevgilime benzediği için ondan.
ilk sevgiline benziyor.
Evet, ne gecem ne gündüzüm hep uyuyamıyorum yavrum.
Hii.
Sakın ayıplamayın beni anne.
Hayır olur mu, estağfurullah, olur mu öyle şey, aşk olsun. Yani beni ayıplamayın lütfen diyor Demir abi. Bilmiyorum duydun mu ama
Hayır canım, öyle bir şey yok yani.
ben hiç böyle bir şey yaşamadım diyor. Ne
Saygı duymaktan başka bir şey gelmez elimizden yani, ben ve
Evet.
Ah canım.
tüm herkesin.
Ya ister olsun ister olmasın. Bir kere duyayım onu, göreyim yeter bana anne.
Ay, ay kıyamam. Bunu duydun mu Demir abi?
Efendim?
Ya olsun ya da olmasın ama en azından bir göreyim bir duyayım diyor yakından diyor.
Ben şeyi anlayamadım. İlk eşine mi benzetiyor beni?
İlk sevgiline benzetiyormuş sevgilisine.
İlk sevgilisine.
Birazdan evet açacağım paravanı, karşılaşacaksınız. Çok heyecanlıyız.
Ay kalbim.
Emine Hanım da öyle. Birazcık daha bekleteceğim sizi. Kusura bakmayın, bir reklam arası vermek durumundayım.
Evet, olsa. Tamam oldu.
Peki.
Yüzüm görme, sağ ol.
Evet, Emine Hanım burada. Heyecanlı.
Ben birkaç soru sorayım izin verirseniz.
Tabii ki.
Emine Hanım izin verir misiniz?
Efendim.
Bir şeyler sorabilir miyim size?
Sesiniz gelmiyor.
Size birkaç soru sorabilir miyim?
Sor yavrum.
Kaç yaşındasınız?
60.
Benim yaşımı biliyorsunuz.
Evet, 55.
Ne iş yaptınız ya da ne iş yapıyorsunuz?
Dükkanlarımız vardı, kapattık. Baba da ölünce iflas etti oğlan, yönetemedi. Avrupa'ya iş dikiyorduk.
Avrupa'ya iş yapıyordunuz.
Evet. 30 sene terzilik yaptım.
Bu arada soruları ben soruyorum Demir.
Evet. Vallahi çok heyecanlıyım. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Tamam, ben sorayım size birkaç tane izin verirseniz.
Evet.
Yaşınız kaç dediniz Emine Hanımcığım?
60.
Gerçekten mi?
Evet.
Peki siz öyle diyorsanız.
Kimle yaşıyorsunuz?
Efendim?
Kiminle yaşıyorsunuz?
Kendi tek yaşıyorum.
Nerede?
Gazi Osman Paşa'da.
Kaç çocuğunuz var?
6. Hepsi evli.
Hepsi evli. Burada, İstanbul'dalar.
Evet.
Bir evlilik yapmışsınız Emine Hanım.
Evet.
Kaç yıl sürdü?
51 sene sürdü.
Boşanalı ne kadar oldu?
Yok, eşim vefat etti. 12 sene oldu.
12 sene. Daha sonra evlenmediniz.
Hayır, hayır.
Peki ben dediniz ya ilk sevgilime benziyor Demir diye Zuhal Hanım'a.
Evet, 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 evet.
Yanlış anlamayın tabii de.
Yok, rica ederim.
Eşiniz vefat etmeden önce, yani evlenmeden önceki ilk sevgilinize mi benzetiyorsunuz?
Evet, 13 yaşındaydım o zaman.
Aa, ya genç çocukluk aşkı diyelim.
Evet.
Yurt dışına gitmiş herhalde o zaman, değil mi beyefendi?
Evet, yurt dışına gitti, Almanya'ya, bir daha gelmedi.
Sonradan da hiç görüşemediniz.
Evet.
Peki ya şu an o sizi izliyorsa mesela?
Belki de öldü yavrum, ne bileyim ben hayatım.
Peki ben
Ya bu duygular nasıl oluştu?
evet onu soracaktım.
Ne zaman filizlendi için?
Ben yani ne zaman, niye sırf sevgilinize benzediğim için mi?
Ya, yayın başladığından beri sizi gördüm, aşık oldum.
Aşık oldum. Nasıl anladınız aşık olduğunuzu?
Kalbimdeki heyecan, uykusuzluk,
Uykusuzluk, heyecan, başka?
evet, gecem, gündüz, hep onunla.
Gecem gündüzüm sen oldun diyor Demir abi. Bu arada bacağınızı kırmıştınız değil mi?
Evet, evet, teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun. Hala sargı var herhalde.
Evet, evet, basamıyorum.
Çok geçmiş olsun.
Biz size ulaşamadık. Ben ziyarete gelecektim sizi.
Evet.
Teşekkür ederim. Gelmiş kadın oldu.
İzlemiş miydiniz? O ziyarete geleceğim programı o gün izlemiş miydiniz?
Evet, izledim.
Ama bize dönmediniz değil mi? Çekindiniz galiba.
Efendim, duymadı.
Soru değiştireyim.
Şu an neler hissediyorsunuz Emine Hanım?
Efendim?
Neler hissediyorsunuz şu an?
Kökenimiz Arnavutluk ama Eyüp Sultan'da doğma büyümeyim yavrum.
Şu an ne hissediyorsunuz peki?
Eli can hissediyorum. <laughs> Elim ayağım titriyor. Sorularınıza bilem cevap veremiyorum.
Böyle bir aşk yani Demir abi. Sorulara bile cevap veremiyorum. Elim ayağım titriyor diyor. 6 çocuk varmış. Maşallah 19 tane de torun.
Evet.
Allah bağışlasın.
Hepsi de okumuş, üniversite mezunu, doktor, hepsi.
Maşallah. Doktor, üniversite mezunu torunlar mı
Evet, bilgisayar...
Peki onlar şu anda izliyorlar sizi değil mi?
çocuklar mı?
Yok yok, saklı geldim yavrum. Ondan çevrem çok kalabalık, onun için yüzümü göstermek istemedim.
Peki saygı duyuyoruz biz de tabii ki.
Peki.
Tabii bir şey olmadan, belli olmadıktan sonra. Sen beni belki beğenmezsin, ben seni beğenirim, kalbimde yaşıyorsun ama gönül bir şey bu.
Peki diyelim ki evet dedi Demir abi, tanıştınız, konuştunuz, anlaştınız ve evleneceksiniz.
Evet, o zaman kimseyi dinleme.
Ha,
Evet.
o zaman bütün herkese söylerim diyor.
Yok. Malların çoğunu onlara bırakırım. Bir tane kendime alırım, arabamı alırım, çıkarım, giderim.
Ah, boynum. Yalnız yaşıyorsunuz.
Evet.
Ama aileyle aynı apartmandaymışsınız sanırım.
Evet, aynı apartman. Evet, aynı apartman. Toprak sahibiyim.
Ne güzel maşallah. Peki evlilik söz konusu olunca nerede yaşamak istersiniz? Kendi apartmanınızda mı?
Yok, şey derim, çocuklarla yüz göz olmak istemem. Kendi oturduğum daireyi kiraya veririm, çıkarım başka yere.
Evet. Murat amca hoş geldin. Hemen bir mikrofon verin. Nerelerdesin? Özledim seni. İyi misin?
Sağ ol, hastanedeydim.
Geçmiş olsun, öperim ellerinden.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Emine Hanım geldi Demir abi için.
Evet, hoş gelmiş. Hoş gelmiş. Sana selamlar olanlar var üzerinde, onları bir de
Ben konuşamıyorum ki.
Aleyküm selam.
falan söyleyeyim kendilerine.
Benden de selamlar.
Evet Demir Efendi.
Demir.
Güzel bir hanımefendi gelmiş. Bunu değerlendir. Götür bir çay iç.
Bir sohbet etsinler.
Diyemem bunu.
Çay içemeyeceğiz maalesef.
Ramazan'dayız ya, iftardan sonra
Ramazan'dan dolayı.
İlla
inşallah.
İftardan sonra.
çay demek değil yani, götür konuş demek istiyorum.
Ben bugün oruç tut...
Tamam, burası hassas
Ben niyetliyim ama.
Olsun, canı sağ olsun.
meseleler.
Ya gayet çay içmek değil Demir Efendi, yani konuşmak için diyorum.
Allah kabul etsin Demir abi. Tamam, peki başka yorum alalım.
Başka yorum yapmak isteyen? Cemal?
Bir kez daha şunu görüyoruz ki aşkın yaşı olmadığını, samimi duygular içerisinde hanımefendi gelmiş.
Ya. Çok.
Ben bu samimi duygular içerisinde geldiği için hanımefendi lütfen alkışlayalım lütfen. Hakikaten ben tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum kendisini. Hani bu cesaretler içerisinde duygularını ifade etmesi gerçekten titriyor. Eli, yüreği, sesi titriyor. Ben tekrardan teşekkür ediyorum kendisine.
Peki başka yorum yapmak isteyen var mı? Özgür? Özgür de sanki düğünden çıkmış. O ceket böyle bir bağlanmış, o kravat bir şey, bir halay çekilmiş.
Açık papyon mu? Kravat değil.
Güzel ama çok çok yakışmış. Geçen Tolga sen mi giymiştin?
Teşekkür ederim.
Çok çok güzel oluyor öyle. İnşallah damat olursunuz da ne de görürüz sizi.
İnşallah.
Evet.
Ya Demir abi, ben sana bir soru sormak istiyorum. Mesela şimdi paravan açıldığında karşındaki hanımefendiyi beğenirsen ama senden 10 yaş büyük ya hanımefendi. Bu bir sorun mu? 5 yaş. Pardon.
Aslında kimlik yaşı bizim bildiğimiz daha fazla ama
Ha, öyle mi?
Arkadaşlar ben 54 yaşındayım, emekliyim. Aynı zamanda sahne yapıyorum biliyorsunuz. O yüzden benim Allah'a çok şükür gelecekle ilgili bir kaygım yok. Aşık olup evlenmek istiyorum. Ve ömrümün sonuna kadar da evlendiğim kadını mutlu etmek istiyorum.
Yok, ben ama sorduğum sorunun cevabını alamadım ki.
Sorunu bir daha alayım.
Karşındaki kişinin yaşı senden büyük olması şu anda problem mi senin için?
Şu an yaşının büyük olması problem değil. Aşık olursam hiç sorun değil. Yani etkilenirsem. Çünkü benim yaşım da çok enteresan bir yerde.
evet.
O yüzden hiç sıkıntı değil.
Teşekkürler.
Yani sen kendinden 15-16 yaş büyük birisiyle de evlenebilirim, yaş problem olmaz diyorsun.
15-16 değil tabii ki.
Şadıman ablaya verelim mikrofon.
5 yaş olabilir.
Demir Bey, niye öyle diyorsun?
Buyurun.
Aşkın yaşı olur mu?
Ne di?
Olmaz.
Tamam, aşk, saygı duyuyorum zaten.
E tamam, 15 yaş büyük de olur, 20 de olur.
Hanımefendiye de söyledim.
Gönül sevdiği zaman ferman dinlemez.
Tamam olur, ona saygı duyuyorum dedim zaten.
Yani. Belki hanımefendiden hoşlanacaksın.
Hatta şunu söyledim. Karşılıksız o duyguları yaşamak acı verir dedim.
Ama o bak size deli gibi aşık.
Evet, bir kez daha aşkın engel tanımadığını görüyoruz.
Evet, aşık söylüyor yani resmen.
Ben ona saygı duyuyorum. Yani başka ne denebilir ki?
Evet.
Gerçek yaşınızı söyleyebilir misiniz? Emine Hanım.
60 dedi. Efendim.
Gerçekten yaşınızı söyleyebilir misiniz?
Evet 60. Ama nüfus kağıdım da büyük.
Kaç nüfus kağıdında?
43 doğumlu.
41.
43.
43 doğumlusunuz.
Ama nüfus kağıdım da büyük. 10, 11 yaşında, 12 yaşında annem o zaman almış nüfus kağıtlarını aldı.
Ben yine de saygı duyuyorum gerçekten.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Peki, biz de saygı duyuyoruz. Evet, başka var mı sorun Demir abi? Açalım o zaman biz paravanı.
Vallahi zorlandım bugün Zuhal Hanım.
Evet.
Çünkü daha önce gönderdiği çiçekler, yazdıkları, bugün kalkıp buraya gelmesi,
Kesinlikle.
herkes cesaret edemez böyle şeylere.
Evet, kolay bir karar değil.
Tamamen saygı duyuyorum ama çok ciddi bir şey söyleyeceğim. Paravan açıldığında o an hissettiğim şeyi söyleyeceğim.
Peki. O zaman açalım paravanı. Demir abi ve Emine Hanım tartışsın.
Gündüzüm seninle, gecem seninle. Beyhude geçti bu ömrüm, derdin derdinle. Aşkımı bir sır gibi senelerdir saklarım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Aşkımı bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Aşkımı bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım.
Tebrik ediyorum sizi gerçekten.
Teşekkür ederim.
Yani buna kaç kadın cesaret edebilir? Gerçekten takdir ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben yüzünü gördüm ya, yeter bana. Ayağım kırık oldu geldi geldim gene.
Evet, geçmiş olsun tekrar.
Teşekkür ederim ben de.
Ne hissediyorsunuz şu an Emine Hanım? Karşınızda Demir abi.
Elim ayağım titriyor, bayılacağım, buradan çıkamam zaten.
Ay Allah.
Ben destek olurum size.
Teşekkür ederim.
Nasıl buldunuz? Aylardır seyrettiniz, aşık oldunuz, geceleri uyuyamadın.
Aynı gördüğün gibi.
Aynı mı?
Ama bir hata yaptım, resmini çektim.
Ekrandan görün.
Ölene kadar saklayacağım onu.
Hey. Ay, resmini çektim, ölene kadar saklayacağım diyor. Ay. Allah gecinden versin.
Artık kısmet değilmiş dersin, üzülme. Canı sağ olsun. Biraz da merhametlisin galiba. <laughs> Ondan biraz duygusal girdi.
Rahmetli annemden öğrendiğim ilk şey merhametti.
Evet. Ben de öyleyim. Çevrem çok vardır.
Şimdi ben duygusal bir insanım.
Evet, biliyorum.
Konu anne baba ve çocuk olduğu zaman çok etkilenirim.
Evet.
İlk defa başka bir konu için etkileniyorum şu anda.
Evet.
Yani
Benim çoluğuma çocuğuma ihtiyacım yok. Gelirim iyidir Allah.
yok.
Çocuklarım karış şey etmez zaten, araya mesafe koydum.
Sizin bana duyduğunuz şey,
Evet. Artık kısmet değil deriz hayatım. Oturum aşağı, kısmet değilmiş derim, oturum aşağı. Zaten bayramdan sonra tatile gidiyorum. 3 ay denizde kalıyorum. Mudanya'da. <laughs> Yalnız kalıyorum zaten. Orada da yalnızım.
Çok zor değil mi Demir abi? Şu an görüyorum ne kadar zorlandığını.
ya ben
Artık üzülme, bir karar ver. Olsun bitsin hayatım. Ne diyeyim? Kısmet değilmiş deriz, otururuz aşağı. Galiba bayılacağım galiba öyle.
Bana bir söz verir misiniz?
Evet, ne söz vereyim?
Ben sizde hep böyle kalayım.
Öyle kal. Canı sağ olsun. Nasıl resmin var bende, yeter.
Ay.
Ben görmek istedim seni, konuşmak istedim. Benim arzum budur. Olsa da o canı sağ olsun, olmasa da canı sağ olsun. Hiçbir şey elimde olmayan bir şey bu. Bir iki gün üzülürüm. <laughs> Başka yapacak bir şey yok.
Öldürün beni kalbinizde. Olmaz mı?
Ha, çıkmaz. Ölene kadar götürürüm o sevgiyi.
Ay. Duydunuz mu? Ölene kadar çıkmaz kalbimden sevgin diyor Emine Hanım.
Çok üzgünüm ya. Gerçekten.
Canı sağ olsun, olacak bir şey değil. Senin elinde olmayan bir şey. Hani karşılıksız sevgi olduktan sonra sen bir şey yapamazsın.
Sizin de elinizde değil, değil mi Emine Hanım?
Evet.
Yürekten gelen bir şey bu yani. Kalbe söz geçmiyor.
Gördüğüm için teşekkür ederim. Ne diyebilirim ki?
Ben teşekkür ediyorum.
Bir şey yapamıyorum.
Yani
Evet.
yattığınız yerden bana çiçek göndermeniz, bana bunları hissetmeniz, cesaret edip buraya gelmeniz,
Evet. Artık her şeye kısmetle.
ne olur. Ne olur kırılmayın ne olur.
Olsun, can sağ olsun. Yok olsun, olsun, rica ederim. Ne demek?
Ben sizi geçireyim.
Mektubunda Demir abi. Evet, Emine Hanım'ı uğurladı Demir abi. Maalesef tabii. Üzgünüz. Ama yapacak bir şey de yok. Saygı duyuyoruz. Hem Demir abinin kararına hem de Emine Hanım'ın duygularına tabii ki çok yoğundu duyguları. İnşallah hayatına mutlu bir şekilde devam eder.